Selam arkadaşlar. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben ne yapıyorum? Ben bugün sizlere peynirli katmer yapıyorum. Şöyle bir çay kaşığı mayam var, çok az. İyice karıştırıyoruz mayamızı. Eritiyoruz. Daha sonra şurada 4 bardak unum var, su bardağı. Unumu ilave ediyorum. Yetmezse tekrar ilave yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu da kattıktan sonra şöyle hamurumu yoğurmaya başladım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Fakat bu unum yetmeyecek. Biraz daha un ilavesi yapabilirim diye düşünüyorum. Yağlı katmer yapacağım arkadaşlar size ama bu sefer değişik yapacağım. Peynirli yapacağım. Evet, şu an unum bakın az geldi. Çünkü 3 su bardağı su koydum. Ve unum yetersiz geldi. İlave yapayım. Şimdi şöyle 2 bardak daha kontrollü bir şekilde ilave ediyorum arkadaşlar. Katmeri çok severiz biz. Hele ki eşim bayılır. Ona sürpriz olacak bugün katmer.
Az malzeme ile katmer tarifi. Unum 5 su bardağı tam geldi. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle rendelenmiş peynirim var. Hamurumun içine karıştırıyorum. Hamurumun içinde olacak peynirim. Çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Siz de yapın. Evet arkadaşlar, bakın hamurum çok güzel bir kıvamda oldu. Ele yapışmayacak bir hamur. 3 bardak su, 5 bardak un. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben hamurumu hemen şöyle diğer kabıma alıyorum ve şöyle biraz 15-20 dakika dinlenmeye alıyorum. Poğaçalarınızda da arkadaşlar böyle peyniri hamurunuza koyup yapabilirsiniz. Poğaça hamurunuza peyniri koyup çok güzel oluyor arkadaşlar. Yemeye de doyamazsınız. Peynirli olacak hamuru poğaçalarınızın içine de ne dilerseniz koyabilirsiniz. Şimdi hamurumu biraz şöyle dinlenmeye alıyorum. Kalan unu geriye ilave ediyorum. Biraz sonra yapım işleminde görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alacağım ve yapım işlemine geçeceğim. Şöyle masamın üzerine güzelce yağlıyorum. Böyle açıyoruz. Arkadaşlar bezelerimizi yağlıyoruz.
Böyle açtıktan sonra katlıyoruz. Yağımızı sürüyoruz. Tekrar böyle katlıyoruz. Tekrar yağımızı sürüyoruz. Daha sonra şu şekilde açıyoruz. Katlıyoruz. Bir daha katlıyoruz. Yağlı katmer deriz arkadaşlar biz buna. Ve çok güzel olur. Hemen bu bezemizi de kenarıya alıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Yaptığım ölçülerden 5 tane çıktı arkadaşlar. Siz daha çok çoğaltabilirsiniz. Ben biraz büyük yapmak için bezeleri büyük tuttum. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir de böyle peynirini hamuruna koyarsanız daha güzel olur. Peynirimiz bu arada kaşar değil. Tulum peyniri. Bergama'mıza özel çok güzel bir peynirimiz vardır. Tulum peyniri. Yemelere doyamazsınız arkadaşlar. O kadar güzel olur ki. Evet, şimdi böyle yine katlıyoruz. Bir de böyle katlıyoruz. Bir de böyle yağlıyoruz tekrar. Böyle açıyoruz elimizle.
Bu şekilde tekrar katlıyoruz. Yağımızı tekrar sürüyoruz. Tekrar katlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu bezemizi de kenara alıyoruz. Son bezeme geçiyorum. İşte peynir birazcık büyük kalmış. Hamurumu yırttı. Önemli değil. Katlayacağız çünkü. Hiç önemli değil. Yırtılsın. Peynirler yapıyor. Sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Katlıyoruz. Buradan da katlıyoruz. Tekrar yağımızı sürüyoruz. Bu şekilde uzatıyoruz. Katlıyoruz. Yağımızı tekrar sürüyoruz. Bir daha katlıyoruz bu şekilde. Eşit düz gelecek şekilde kenarları. Böyle.
Evet arkadaşlar, bu bezemiz de hazır. Şimdi daha sonra bir daha işlem yapacağım ben. Onu da sizlerle paylaşacağım, göstereceğim. Bakın şu şekilde. Şimdi ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi katmerlerimi pişmeye hazırlıyorum. Bu şekilde hemen tepsime alıyorum. Hepsini bu şekilde büyütüyorum. Şu şekilde. Bu şekilde tavamda pişireceğim. Böyle açacağız elimizle. Bastıra bastıra büyüteceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi katmerlerim pişmeye hazır. Gerçekten uğraştırıyor arkadaşlar ama çok da lezzetli oluyor. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın katmerlerim pişmeye koydum. Şu an katmerlerim pişiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katmerlerim pişmek üzere. Pişirdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bakın yağlı katmerlerim çok güzel pişti. Üzerine de şöyle tereyağını sürdüm. Çok güzel olur tereyağlı arkadaşlar. Üzerine böyle sürdüğünüz zaman harika olur. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.